li merdini koruci Muhammed Emin Amen si sal bere u kurivi Abdullahif Amanji 4 sal bere hatun şehit kurni herduji de ilan ede yani iro de hamanta mene hoda şehit bu bavukur de salvaqa ra şahadet ede li goristane hatun bibiranine <laughs> Kurucu Mehmet Emin Emen de sezde ilona hazar deri şarı hızına terörü PKK'de şehit bu bu. Biz düşüş sal pişti şehadet avi kureviye kurucu Abdullah Emenci de sezde ilona da hazar nusadun otuz siyanda deri şarı hızına de şehit bu. <gülüyor> <gülüyor> Babu Kurucu şehit de sal ve gara şehadet avi kuruydu, ser mağberin kuhatın bir bir anin. İkisi de ne acıdır ki

gün dönem şehit bunu. Rahma <laughs> kuvveti ile Makamlarını ali eyle, mekanlarını cennet eyle. Dili malbata şehidan şikesti bu bir şehidin hoşan azı. Bir tanesi abim, bir tanesi babam şehit. Bremen u bavemin şehidin. Emjid Riyawandana. Hode zavale ne de devlet ame. İnşallah Emjid Riyawandana ger havcebe emjij bo şahadete amadevin. Betini işmeye hazırız. Seni bekliyorum kaymakamlığa geleceğin zaman. Tamam mı? پښتي مراسمه ولاتي چون سردانه ملبات دی